Başkanım, bu sene bir patates festivali düzenlenecek ilçemizde.
Evet.
Nasıl bir şey planladınız?
Evet, geçtiğimiz iki yılda da biz bunu düşündük. Ama düşündüğümüz anlarda ne yazık ki patatesin otuz kırk kuruş olduğu günlerde insanların canı yanmışken biz orada festival boyutunu düşünme şansımız ne yazık ki olmadı. Bu yılda biraz geç kaldık. Bu geç kalışımızın nedeni de havalar, sökümler aynı çakışsın. Piyasada fiyatlar da hani otursun. Yani bir iyi başlıyor sonra birden çöküyor ya, biz çöktüğü anda sanki vatandaşın canı yandığı anda onu planlamayalım diye. E, Tunç Başkanımızı da yani Ödemiş'in patateste bilin kestaneyi yapıyoruz. Beydağ'la da çakışıyoruz. Onu da hani bir anlamda ama patatesiyle maçlarda bile bizi hani bağırıyorsa diğer rakip takımlar kompirciler diye hep şey yaparlar. Onu öne çıkarmak e, istiyoruz. İlk kez Patates Festivali ile patatesin gerçekten kalite olarak tüm Türkiye'ye adeta dağılan yerlerden birisi. Bizden sonra Altınova olur, bizden sonra İnegöl olur, daha sonra benim bildiğim kadarıyla Bolu olurdu. Yani Niğde, Nevşehir, Sivas, Erzurum bunlar yoktu. Şimdi Söke'de de ekiliyor, Konya'da, Ereğli'de de, her yerde de ekilir duruma geldi. Ama bizim toprağımız yine e, patates toprağıdır. Bölge olarak dünyanın en güzel toprağında en güzel patateslerini yetiştirmek. Yani e, dışarıya pazara gitseniz de eğer etiketlemeyi iyi yapıyorsa satıcı ayırır. Nevşehir patates, Ödemiş patates. Bakın İzmir yazmaz. Ödemiş'te yapılan peynire İzmir tulumu denir ama dışarıda e, aslında Ödemiş'te yani Ödemiş'in e, e, simgesi olan bir peynir ama İzmir olması da tabii bizi üzmez.
Patatesi de.
Ödemiş tulumu artık yerleştirmek belki biraz zaman alabilir. Burada da patatesimizi öne çıkarmak. O gün on dokuz Aralık günü, pazar gününde Otamış e, bizim e, satış merkezimizin olduğu garajın içi, yani eski garajın içinde e, düşünüyoruz. Niye? Hem merkezi bir yer olsun hem orada Ödemiş'in markası olan ürünlerimizi, orada kooperatif ürünlerimizi satıyoruz. Merkezi bir yerde sunum yapalım, eğlencesi olsun. Yemek, e, patates yemeği tabii. Yemeği derken her türlüsü, isterse tatlısını yapsın. Hanımlar, benim kafamda o var. Bir patates tatlısı nasıl olur? Yani ayva tatlısı, elma tatlısı oluyordu hani fırına verme gibi, şuruplama gibi. Benim aklımdan bile geçen o patatesin her türlüsü yapılıyor. Salatası da yapılıyor, püresi de yapılıyor, yemeği de yapılıyor, fırını da yapılıyor, kızartması da yapılıyor. Yani ana bir yemek malzemesi. Bu anlamda e, tam da bugünlerde iyi para ettiğini e, görüyoruz, biliyoruz. Bu nedenle ilkini başlatalım istedik. Sizler aracılığıyla da bugünden duyurmuş olalım. on dokuz Aralık e, Pazar günü e, Patates Festivalimizde buluşmak üzere garaj dediğimiz, yani eski garajımızın olduğu düğün salonunun altındaki o meydanda buluşmak üzere tüm hemşerilerimizi, bölge insanımızı, İzmirlilerimizi e, hepsini Patates Festivalimize patates yemeye davet ediyoruz.